Ben geldim. Bugün sınav kaygısı yaşayan ailelere önerilerim var. Evet, çocuğunuz bu sene planladığınız gibi olmasa da bir sınava girecek. Bu zor dönemde çocuklarınıza anlayışlı ve destekçi davranın. Anlayışlı olmadan kastım her şeye evet demek, görmezden gelmek, sessiz kalmak veya susmak değil. Bunu doğru bir şekilde göstermek mantıklı olandır. Çocuğunuza kazanmak kadar kaybetmenin de hayatın bir parçası olduğunu, hayatın sonu olmadığını anlatın. Düşünün, bir çocuğu sınava girip kazandığını, ardından okulunu başarılı bir şekilde bitirdiğini ve iş başvurusu yaptığında ret cevabını aldığını. Sürekli başarı ve kazanma odaklı gittiği için bu onda büyük bir hayal kırıklığı oluşturabilir. Hayatta her zaman evetler olduğu kadar hayırlar da karşımıza çıkmaktadır. Bunu bilmek ve bunu bilerek yaşamak çok önemlidir. Çocuğunuzun bu süreçte kaygılanması çok normal. Kaygı bulaşıcı bir duygu olduğundan ilk etapta siz kaygılarınızı azaltmaya çalışın. Bununla beraber zorunluluk ifade eden sözleri mümkün olduğunca az kullanmaya çalışın. Başarmak zorundasın, bunu yapmak zorundasın gibi cümleler kaygıyı arttıracaktır. Gereğinden fazla fedakarlıklardan kaçının ve bunları hatırlatmayın. Biz senin için bunları yapıyoruz. Baban senin için çok çalışıyor. Ben senin için hiçbir yere gitmiyorum gibi ifadeleri kullanmayın. Çocuklarınızı koşulsuz şartsız sevdiğiniz için fedakarlıklar yapmanız çok normal. Bunun fazlasını yapmanın, dile getirmenin gereği yok. Çocuğunuzu hiçbir zaman başka çocuklarla kıyaslamayın. Ali'nin çocuğu bu puanı almış, dayısının kızı bu bölümü kazanmış, bizimki de bunu yapmış ya da bunu almış. Olabilir. Herkes yüksek bir puan alacak, başarılı olacak diye bir şey yok. Evet, Ali'nin çocuğu, dayısının kızı ama bu senin çocuğun. Senin çocuğun seni ilgilendirir. Sınavı kazanamaması, istediği puanı alamaması başarısız olduğu anlamına gelmez. Bundan sonraki süreçte nedenlerini öğrenerek ilerlemek daha doğru olacaktır.